Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, Allah razı olsun.
Gaziler Günü kutlu olsun.
Allah bizden razı olsun. Sakal olsun. Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun.
Hepinizden razı olsun.
Senin için yaptım.
Kahramanlar yollara düştü inançla. Yüreğinde vatan sevgisi, gözlerinde gurur. Adımlarınla bir tarih yazıldı Kore dağlarında. Kahraman gazi oldun onurunla. Vatanını korudun uzak diyarlarda. Kore'nin soğuk rüzgarı vurdu yüzüne ama yüreğindeki ateş hiç sönmedi.
Geç kızım, sen de elini öp hadi amcanın. Gel amca, biraz daha gel amca.
Gaziler Günü kutlu olsun Recep amca.
Vatanı için, milleti için, devleti için gözlerini kırpmadan şehadete yürüyen aziz şehitlerimiz, gazilerimiz bizlerin en onurlularıdır. Bu noktada da biz Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü olarak gerek şehit yakınlarımızın, gerek gazilerimizin her zaman yanlarında olacağız. Bu kapsamda başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmetle, minnetle anıyoruz. Gazilerimize sağlıklı, bereketli ömürler diliyoruz. Tekrar Gaziler Günleri kutlu olsun diyoruz.
Askere gittim. Kore'ye gittim. Kore'de savaştım. Köye geldim. Köyden buraya geldim. Şehit oldu. Yaralı oldu. Allah hepinizden razı olsun. Allah bu çocuklara ömür versin.
Amin. Amin.
Allah çocuklara ömür versin. Çocuklar bizim için.